De görevimizi yapıp soralım. Evet, Erzurum Büyükşehir Belediyesi bu yıl yapacağı Ramazan şenliklerinde şenlikleri yapacak firmayı belirlemiş.
Evet.
Firmanın İstanbullu olduğu iddia ediliyor. Biz de diyoruz ki Mehmet Sekmen Beyefendi çok iyi bir belediye başkanı. Yanlış yapmaz. Belediye başkanlığını bilir bir kişi olarak tanıyoruz. O zaman sorumuzu soruyoruz. Sayın Mehmet Sekmen, Ramazan şenliklerini yapacağınız firma kim? Bunu kime ihale ettiniz? İhaleyi hangi tarihte yaptınız? İhale şartnamesi nelerdi? İhaleye giren firmalar kimler? İhaleyi kazanan firmanın ismi ne? Biz bunları Erzurum kamuoyunun araştırıp sormak istediklerini biz size soruyoruz. İnşallah, inşallah doğru bir şeyler yapıyorsunuzdur. Sorularımıza cevap verirsiniz.
Şimdi tabii Ramazan'da onu söyleyeyim, güzel anlattın. Konuyu gayet aslında güzel bir şekilde özetledin. Mutlaka Büyükşehir Belediyesi ya da herhangi bir belediyenin ya da bir kamu kurum kuruluşunun yapmış olduğu halka yönelik etkinliği, halka yönelik faaliyetleri, halka yönelik sosyal, kültürel, eğlence türü faaliyetleri yapması Erzurum'da tabii ki çok önemli. Biz bunu çok önemsiyoruz. Belki de <clears throat> pardon, büyük şehir olmanın efendim en önemli gereklerinden bir tanesi de şehirdeki çeşitli kamu kurum kuruluşlarıyla birlikte en önemlisi şehirdeki belediyelerin kendi bulundukları semtte, kendi bulundukları bölgede, kendi hizmet verdikleri şehirde mutlaka halkı bir araya getiren, halkı kaynaştıran, halkın efendim eğlenmesini, halkın belli konularda bilgilenmesi gereken konularla ilgili paneller yapması, eğlenceler düzenlemesi, şenlikler yapması tabii ki çok güzel bir şey. Ama belediyeler mutlaka bu tür şenlikleri yaparken orası hiçbir belediye başkanının ya da hiçbir belediye başkan vekilinin ya da hiçbir belediye sekreterinin, genel sekreterinin, genel sekreter yardımcısının babasının yeri değil. Sonuçta Ramazan etkinliklerini düzenleyip de onu bize bir ulufe gibi, bize bir bağış gibi göstermeye de hiç kimsenin hakkı yok. Neden? Çünkü sonuçta o şenliklerde harcanan paralar, o şenliklere aktarılan kaynak bizim özbeöz kaynaklarımız, bu milletin malı. Şimdi Büyükşehir Belediyesi şenlik düzenlemiş ya da Palandöken Belediyesi ya da Yakutiye Belediyesi. Bu kısmı bizi çok ilgilendirmemeyle birlikte ama bir şenliğin düzenleniş şekli mutlaka biz gazetecileri ilgilendirir. Bir şehrin halka düzenlenen, halk için düzenlenen bir şenliğin ne derece faydalı olduğunu irdelemek, araştırmak, eleştirmek mutlaka bizim işimiz. Ama hepsinden önemlisi bir şehirde bir eğlence programı düzenleniyor ve bu eğlence programının düzenlenmesiyle ilgili kanunun emrettiği, Genelgelerin emrettiği, belediye kanununun emrettiği, alım satım kurallarının emrettiği kurallara uyulmuyorsa biz gazeteci olarak orada durun deriz. Burası hiç kimsenin gelip kafasına göre talan edeceği bir şehir değil. Ankaralı'nın, İstanbullu'nun, İzmirli'nin. Ha, şenlikleri yapanın Ankaralı, Diyarbakırlı, Mersinli, Maraşlı olması da bizi çok bağlamıyor. Sonuç itibariyle 81 vilayetiyle bu vatan, bu millet, bu vatan hepimizin. Ama Büyükşehir Belediyesi'nin göstermiş olduğu bu aymaz tutum, gelecekte yapacağı işler adına bende çok önemli kaygılar oluşturuyor. Doğru mu? Ben bugün Ramazan şenliklerini bir ihaleye çıkarmadan, bununla ilgili bir duyuru yapmadan, bununla ilgili ben daha iyi bu işi yaparım diyecek insanları oraya çağırıp orada onların arasında bir kıyaslama yapmadan ben Ramazan şenliklerini ENEDR Yüncü'ye verdim. Veremezsin kardeşim. Burası senin babanın yeri değil. Harcadığın para da senin babanın parası değil. Kaldı ki Mehmet Sekmen senin babanın çok da parası olmadığını ben düşünüyorum ve biliyorum. Sonuçta senin babanın İspir'deki arazilerini mi satıp sen burada şenlik düzenliyorsun? Bu para benim param. Bu para bu milletin parası. Senin görevin hem bu millete şenlik düzenleyeceksin hem de düzenlediğin şenliği kanunlar çerçevesinde yapacaksın, mecbursun. Ha şöyle diyebilirsin Mehmet Sekmen. Ben yaparım, aha da yaptım oldu diyebilirsin. Biz bu şehirde ya da Türkiye'nin diğer şehirlerinde ben bu işi yaptım oldu diyen çok siyasetçi gördük. Seni de görürüz. Onunla ilgili gerekli eleştiriyi de sonuna kadar yaparız. Yalnız şunu söyleyeyim. Sayın Mehmet Sekmen unutmasın ki her şehrin bir hafızası olduğu gibi Erzurum'un da çok güçlü bir hafızası var. Siz burada bir Ramazan şenliğini ahbap çavuş ilişkisiyle yapamazsınız, düzenleyemezsiniz. Bununla ilgili ya Erzurum'a hesap vereceksiniz, ya basına bilgi vereceksiniz, ya bizi ikna eden, bizi gerçekten tatmin eden açıklamalarda bulunacaksınız, ya da bundan sonra sizin yaptığınız her iş için biz burada muhalefet şerhimizi koyacağız.
Hayır, muhalefet değil. Ben şuna inanıyorum. Mehmet Sekmen beyefendiyi tanımıyoruz. Şimdi çevresini de bilmiyoruz. Zaten Büyükşehir Belediyesi'nin yapacağı, İstanbul firmasına verdiği iddia edilen firmanın bu işi en iyi şekilde profesyonelce yapacağına ben inanıyorum.
Güzel.
Buna inanıyorum ben. Ama bunun bir düsturu var. Ahmet var değil mi?
Adab-ı muaşereti var.
Yani bu dedikodular nereden ortaya çıkıyor Cem Bey? İşin asıl mevzu şuradan geliyor. Şimdi geçtiğimiz hafta içerisinde ErzurumHaber25.com'da bir haber yapmıştım.
Mehmet Sekmen acaba Karadayı'yı kafasına taktı mı diye. Niye? Çünkü Mehmet Sekmen'le beraber ekürisi olarak tanıdığımız gelen Genel Sekreter Yardımcısı Selami Keskin hafta içerisinde, hafta sonu gece 3, gündüz 4 hiç fark etmiyor. Erzurumlu müteahhitlerle gizli gizli köşe kapmaca oynar gibi toplantılar yapıyormuş. Niye müteahhit ya? Memlekette keresteci var, lokantacı var, matbaacı var. Bunlarla niye hiçbir araya gelmiyorsun? Ha bu bunu yaptıkça şehirde şu dedikodular oluşmaya başladı. Erzurum çok dedikoducu bir şehirdir. Ben de Erzurumluyum ama bizim şehrimiz dedikoducu bir memlekettir. Mehmet Sekmen çıkmış gitmişsin buradan. Yıllar sonra bu şehre Büyükşehir Belediye Başkanı olarak gelmişsin ama Erzurum'u tanımıyorsun. Hele genel sekreter yardımcın Selami Keskin hiç tanımıyor. Bunu şöyle yapacağız. Bu şehre geldi. En büyük müteahhitimiz kim bizim bu şehirde? Herkesin tanıdığı, bildiği, güvendiği ilk Ahmet Metin Karadayı ile uğraşmaya başladı. Niye? Ahmet Metin Karadayı'yı bu şehirden kaçırırsan yarın İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan, büyük şehirlerden bu şehre eş, dost, ahbap muhabbetiyle müteahhitler getireceksin. Çünkü şehrimiz resmen harabe. Bu harabeyi ortadan kaldırmanın tek amacı ne? Şehre müteahhitler getirmek. Ama şehre müteahhitler getirirken de bu şehrin yıllardır işsizine iş vermiş müteahhitleri ezme hakkını sana hiç kimse vermez. İşte bu da şunu doğuruyor. Sen bugün ben Cem Bey'in dediği gibi ben yaptım, oldu, geldi, şenlikleri yaptı, kimse ilgilendirmez dersen yarın sizin bu şehire Adana'dan, Ankara'dan müteahhitler getireceğiniz de göstergesi olarak ortaya çıkıyor diyorum ben.
Şimdi bir de buradan şunu da söyleyeyim. Yani böyle sanki tamam Büyükşehir Belediye Başkanı sonuçta bu şehrin şehrül eminidir. En emin olan insanıdır. Doğru mu?
Aynen.
Şehrül emin olmuş, şehrin anahtarı elinde bulunan bir kişinin bir ihaleyi yapıp o ihaleyle ilgili normal ihale şartlarını oluşturmadan bir ihale yapması, ben bunu verdim.
Ha, iddia diyor ki ihale falan yapılmadan direkt verilmiş zaten.
Olmaz işte, ben onu diyorum. Yani bu belki Cem Atmaca'ya, ENEDR Yüncü'ye, Ali'ye, Veli'ye yakışır ama bir şehrül emine yakışmaz. Lütfen. Onun için yaptığımız işi düzeniyle, düsturuyla yapalım. Bir. İkincisi şunu söyleyeyim. Her konuda şeffaf olalım. Allah rızası için. Şeffaf olalım. Her konuda Erzurum halkını ve devamında tabii ki en önemlisi Erzurum basınını lütfen her